Ruj. Bir tane daha ruj.
Wow. Vay canına. Çok güzel.
Ay çantası da oldu kızımın.
Ya.
İçinde neler varmış? Ah,
Açalım mı?
Araba.
içinde bir şeyler var.
Açalım mı?
Açar mısın?
Ay. Gel bakalım gel. Ay içinde ne var bunun? Açalım mı?
Hı hı.
Hazır mısın?
Hı hı.
Oy.
Bana sürpriz mi aldı?
Evet.
Evet bak.
Aman tanrım.
Hii, vay canına.
Doktor almışlar.
Hadi dayı öp. Öp dayı.
Ya ben öyle anladım ha.
Aldım. Öp dayı.
Bu benim ve bu bu.
Tamam öp dayı. Ay, ben de sen öpeyim. Ha rujlarını da al.
Rujlarını da koy çantana bakalım.
Ha.
Kapat şimdi çantanı, kimseye verme.
Oy.
Ee,
Bana çanta aldı.
Bana verir misin?
aman, hele bakalım çantana.
Benim hiç çantam yok.
Benim ya. Bu benim çantam. Çok sevdim anne.
Çok mu sevdin aşkım?
Wow.